Mutlu cumalar. Hoş geliyorsunuz. Evet, cuma günü eril dişil açılımımızla konumuzu açıyoruz. <laughs> Hoş geldiniz, mutlu cumalar. Bugünkü konumuz eril dişil malumunuz. Bakalım eril dişil ne yapıyormuş, bugünkü enerjisi neymiş? Bir haftalık eril dişil enerjisine ilk önce bir göz atacağız. Ondan sonrasına da bakalım devam edeceğiz. Bugün iki tane canlı yayını birleştirdim. Cuma gününün, Venüs gününün keyifli eril dişil açılımını yapacağız öncelikle. Katılımcıları bekliyorum. Ve videomu çekeceğim. Ve bunu da YouTube'a yükleyeceğim. <laughs> YouTube'da da beğenmenizi rica edeceğim üstüne. <laughs> Selam, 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 selam. Hoş geldiniz. Bugün merkezimiz ikili ilişkiler arkadaşlar. Dün hep taşınmaları sormuştunuz. Bugün bakalım ikili ilişkilerde durumlar neymiş, ona bir göz atalım. İkili ilişkiler konusunda eril enerjinin enerjisi neymiş? Dişil enerji ne alemdeymiş? Daha sonra da farklı farklı e, profiller üzerinden açılım yapmayı hedefliyorum. Bugünün açılımları bu şekilde olsun bakalım. Konuşsun kartlarımız. <laughs> Niyetlenin, odaklanın, sevdiceklerinizi bir düşünün. Sevdiceğim benim için ne hissediyor deyin, ne diyecek bana deyin. Sistem <laughs> kartlarla size haber getirsin. <laughs> Niyet ettik, niyet eyledik. Eril enerjilerin bize gönderdiği e, mesajları duymaya. <laughs> Şöyle kalbimize koyduk. Hadi bakalım, harika bir gün olsun. Harika anlar yaşayalım. Harika cümleler duyalım istiyorum. Bir çayımdan içeyim. Evet. Her zaman olduğu gibi eril enerjilerle başlıyoruz. Eril enerji bakalım bir haftalık süreçte hangi alanda olacakmış? Şöyle şuradan çekmek istedim. Eril enerji der ki, oo, <laughs> çok güzel bir şey söyledi. Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme dedi. Muhtemelen kendimizi çekmiş olabiliriz eril enerjiden. Enerjimizi biraz çekmiş olabiliriz. Ee, biraz daha çabala bakalım havasına girmiş olabiliriz. Hadi bakalım her şeyi sıfırladık. Ee, baştan beni tavlamaya çalış diyor <laughs> olabiliriz.
Diyor olabiliriz de olabiliriz. Ee, dönem dönem işte av, av, avcı mantığında e, avlamayı sevdikleri için eril enerjiler, belki de dişil enerjilerin bu enerjiye girmesi çok da mantıklı olabilir. <laughs> Değil mi? Tam da öyle oldu. Evet, <laughs> bu şekilde yanıtlar gelmeye başladı. Bana geri bildirimler yaparsanız sevinirim. Peki dişil enerji kendini farkında mı? Bence farkında ki öyle ama hemen tabii ki cevabımız oradan da geldi. Gaia e, çıktı ve anne olmak istiyorum dedi. Burada anne olma kavramı sadece e, annelik üzerinden gitmesin arkadaşlar. Yaratım enerjisinin merkezinde kalmak istiyor dişil enerji. E, <laughs> ya da e, <laughs> dişil enerji gerçekten artık e, bir birlikteliğin, sağlıklı bir birlikteliğin içerisinde bulunup artık bu birliktelikten bir takım meyveler <laughs> sunulsun evrene istiyor olma ihtimali çok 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 yüksek. Ee, ama tabii ben bunların hikayelerini merak ediyorum. Bir hikaye yazalım bakalım. Ne olmuş, ne olacak, nasıl gidecek? Ay evet ya, olun ya, anne olun ya. Annelik güzel bir şey. Ee, olma ihtimali olanlara <laughs> Rabbim e, gönüllerindekini hızlıca e, versin diliyorum gerçekten. Keyifli bir şey. <laughs> Keyifli bir şey. Ben çok büyüttüm, kocaman oldu benimki ama gerçekten çok keyifli bir şey. Evet. Biraz kaçıp kovalamak gerekiyor demek ki. Evet. Bakalım eril enerji ile dişil enerjinin hikayesi nasılmış? Dişil enerji merkezinde, aferin arkadaşlar, sizi kutluyorum. Dişil enerji merkezinde e, kafasında eğer ki bir takım sıkıntılı, bir takım soru işaretleri varsa dişil enerjinin, acaba ben bu kişinin e, merkezinde miyim? Ben bu kişi için tek miyim? Ben bu kişi için e, varlığımı, enerjimi, dişiliğimi hissettiriyor muyum? Gözü sadece beni mi görüyor gibi bir takım düşünceleriniz var ise aslında evet öyle diyebilirim size. <laughs> Evet öyle. Aslında o kişinin merkezinde siz varsınız. Başka bir şeyi gözü görmüyor. Ama merak ediyorum. Bunun bakalım başlangıç öncesi neymiş? Öncesine hemen bir geçmek istiyorum. Oo, çok güzel. Ee, inkar etmeyin arkadaşlar. <laughs> Kartlarım çok yalan söylemez. Ee, şu anda Daha önce hiç kat etmediğiniz bir yolu kat etmiş durumdasınız. İlişkinizle ilgili bayağı bir yol kat etmişsiniz. Erili bir şekilde kendinize çekmeyi başarmışsınız. Bu bir başarı değil esasında, hani natural bir şey, olması gereken bir şey. Ama gelmesini istediğiniz erili, sizde olmasını istediğiniz erili kendinize çekmişsiniz arkadaşlar. Ee, eril enerji sizde. <laughs> Bunu cebinize koyun. Hiçbir şekilde acabalarınız, şüpheleriniz olmasın. Şu an için duygu karmaşası, duygu karmaşası değil de duygu yoğunluğu yaşıyor diyebilirim. E şimdi bu kadar duygu yoğunluğunu daha önce belki de deneyimlemediği için ya da uzun süredir bu duygu yoğunluğunu deneyimlemediği için biraz inişleri çıkışları olabilir. Aslında tam bu dönemde daha sağlıklı bir şekilde istediğiniz yöne çekebilirsiniz. Ama ve lakin sistem her zaman doğalı ve natural olanı sever. O yüzden bir bırakın, herkes kendi özgür iradesiyle yapmak istediği hamleleri sonuna kadar, özellikle eril enerji yapmak istediği hamleleri sonuna kadar götürsün. Ama tekrar ediyorum, dişil enerjinin kendisiyle alakalı, güzelliğiyle alakalı, o kişideki tek olma konusuyla alakalı, merkezinde kalmakla alakalı en ufak bir şüphesi lütfen ve lütfen olmasın. Bu kafanızda var ise kara bulutlar, bu kara bulutları hemen bir silkeleyin ve gönderin demek istiyorum. Hemen sonuç kartını merak ediyorum. Bakalım ne gelecek? Oo. <laughs> Bir değnek dörtlüsü geldi. Evet. Sonuç kartımız çok güzel geldi arkadaşlar. Dört vakte kadar diyorum. <laughs> Artık bu dört gün mü olur? Dört saat mi olur? Dört hafta mı olur? <laughs> E, bu birlikteliğin e, meyvelerini toplamak ne kelime? Tamamen içinde olacaksınız ve bu birlikteliğin memnuniyetini, mutluluğunu, huzurunu, aşkını, aa, mükemmelliğini yaşıyor olacaksınız. Belki biraz size uzun <laughs> dört dakika olsun. Evet olsun Özlemcim, dört dakika olsun. <laughs> Aldık, kabul ettik. dört dakika içerisinde hepinize mesajlar yağmaya başlasın inşallah. <laughs> Ee, Evet, e, dört saat mi, dört gün mü, dört saat, yani bir dörtlü vakitimiz var burada. Ayın kırkı olamayacağına <laughs> göre. Bir dakika ya, ayın yirmi dördü de olabilir. Neden olmasın? Bugün ayın <laughs> yirmi ikisiydi galiba, değil mi? Ayın yirmi dördü de olabilir. Neden olmasın? Bir dört vakte kadar e, birlikteliğin e, oluştuğunu ve içinde var olduğunuzu hissediyor olacaksınız diye size müjdeli bir haber vermek istiyorum. Çok güzel. Evet, iki gün var. <laughs> Evet, sistem sizin için peki nasıl bir mesaj gönderiyor? Bunu da merak ediyorum. Hemen bunu da çekelim bakalım ne söyleyecek. Aa, geldi. Bayağı bayağı bir cümle geldi. Başkalarının bağlantımız hakkında ne düşündüğü hiç önemli değil. Bunu sadece ikimiz biliyoruz ve seni seviyorum dedi. <laughs> Evet, e, sevgiyi, sevdiğinizi, sevdiğinizi bir kere hissedin arkadaşlar. Sevdiğinizi ve sevildiğinizi kesinlikle hissedin. Oradan, buradan, şuradan gelen cümleler, gelen kelimeler, gelen enerjiler hiç ama hiç sizi ilgilendirmesin. Az evvel de dedim ya, merkezinizde kalın lütfen ve o merkezde kendi duygularınıza, kendi arzularınıza, kendi niyetlerinize lütfen çapa atın. Bugün ay yayda, biraz serseri bir kafada, <laughs> akşam oğlağa geçecek. Ee, bu serseri kafa biraz <laughs> güzeldir aslında, hoştur da yani. <laughs> Ay canım benim, sizsiniz mükemmel olan. Ee, her türlü çılgınlığa açıktır aşkta. Ee, bilgedir, bilir, Jüpiteryendir, büyütür. Karşıdakini sıkmaz, karşındakini kasmaz. Her türlü kendini de özgür bırakır, kendisi karşısındakini de özgür bırakır. O yüzden bugün duygularınızı da özgür bırakın, kendinizi de özgür bırakın, aşkınızı da özgür bırakın. Ee, bakalım özgür iradesiyle bu birliktelik, bu aşk, bu enerji nasıl evrilecekmiş? Bunun güzelliğine niyet edelim. Hemen bir olumlama yapalım arkadaşlar. Bugünkü kartları şöyle bir düşünelim. Hadi yüreğimizden hissedelim. Kendi merkezimde olduğumu biliyorum. Kendi merkezimde olduğum için kendime teşekkür ediyorum.
Aşkımı, sevgimi, sevebilme kapasitemi nasıl büyütecek olduğumun farkındalığındayım ve bu farkındalıkla hayatıma en duru, en güzel, en saf ve en sadık sevgiyi, aşkı ve doğru kişiyi çekiyorum. Ve öyle de oldu. Huzurumuz, bolluğumuz, bereketimiz, sevebilme kapasitemiz çok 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 geniş olsun. Her şey, her attığımız adım aşk ile olsun. Ve oldu. Güzel bir niyet oldu. Hepimiz için güzellikle gelsin bu. Niyetler, dilekler, bolluğumuz, bereketimiz de çok güzel olsun. Evet, güzel kartlar çıktı. Çok harika, çok şahane kartlar çıktı. <laughs> Ben çok memnun kaldım çıkan kartlardan. Ee, sadece ve sadece aşk sorularını bugün şimdi şu saatten sonra sadece ve sadece aşk sorularınızı almak istiyorum. Aa, merak ediyorum ne söyleyecek kartlar çünkü. Ee, bugün Cuma e, ve Başak Burcu'nun <laughs> aynı güzel yakaladınız beni. Başak Burcu'nun son günündeyiz. Yarın Terazi Burcu'na geçecek Güneş ve Terazi Koç aksındaki tutulmalar artık ben miyim, biz miyim, biz miyiz konusundaki olayları sonuçlandıracak. Ee, önemli bir döneme, önemli bir bir buçuk yılın içerisindeyiz arkadaşlar ve bunu sağlıklı bir şekilde atlatmamızı e, niyet ediyorum. Bitmesi gerekenler bitecek, gelmesi gerekenler gelecek. Evet, hayırlı cumalar olsun. Yusuf seni aramayı düşünüyor mu bakalım? Hemen baktık. Kesinlikle bu konuyla alakalı hamle yapacak diye müjde vermek istiyorum sana güzel takipçim. Mihriban vize sürecimiz. Bugün aşk ilgili, aşkla ilgili sorular almak istiyorum. Vizenle ilgili soruyu yarın alırız. Evet, ikizler kadını oğlak erkeği, mesafedeyiz. Arada yollarımız var ve bu sene nasıl geçecek? Arada demek ki mesafeler var. Bu senenizi şifalandırarak geçireceksiniz. Dengelendiğiniz, bilincinizin ve bilgeliğinizin oluştuğu, kendinizi yapılandırdığınız ve içinizdeki sevgiyi meleklerin yardımıyla büyüttüğünüz bir yıl olacak. Melek Gabriel'den bol bol yardım isteyin. Burada Gabriel vardır. Yani Cebrail. Cebrail Yaradan'ın en üst oktavda, en üst mertebedeki meleklerinden biridir.
Evet, yakın aşk <laughs> enerjim için bir kart please. Evet, Özlem'e de hemen aşk enerjisi için. Evet Özlemcim, ee, mahkeme kartı çıktı. Mahkeme kartı bir şeyleri belki de yeniden yapılandıracağınızı ve her şeyin artık mükemmel bir boyutta ilerleyeceğini, sağlamlaşacağını söyledi. Baharın anı hemen bugün konuşayım mı diye sordu. Evet, yolun güzel olsun, çiçeklerle dolsun, mis koksun diyorum. <laughs> Çıkabilecek en muhteşem kart çıktı. Kesinlikle gitmelisin, gözükmelisin. Ama senin konuşmana gerek yok bence, karşı taraf zaten gelip seninle konuşacak demek istiyorum. Evet, aşk için ikizlere kova bir eşe sahibim ve bu aceleci tavrı ile onu <laughs> boğasım geliyor dedi. Şimdi ikizlere kova bir yandan çok değişken, bir yandan da sabitliği var yükselende. Dışarıdan sabit gibi gözükse de içinde aslında fırtınalar esiyor ve ikisi de bir hava grubu burcu, ikizler ve kova. Zekasıyla sakın ha sakın oynamaya çalışma. Her zaman zeka konusunda seni alt edebilir. Cümleleriyle seni boğabilir. <laughs> Senin ona boğmana değil, onun seni boğma ihtimalini bertaraf etmeye ihtiyacın var hayatım. Elocan, bu aşk, aşk, bu hafta aşk hayatımızda neler olacak? Az evvel açtım bu hafta aşk hayatımızda neler olacağını ama sana özel senin aşk hayatında ne olacakmış bakalım. Buna da bir göz atalım. Aa, çok büyük bir değişim olacak. Akrep burcunun kartı, ölüm kartı çıktı. Ee, belki bir takım arzuların içerisine kapılabilirsin ama bu gerçekten içten ve bedenen ve ruhen istediğin bir kişi olacak. <laughs> Eğer böyle bir kişiyi yakalarsan sakın ha sakın kaçırma diyorum. Emily, Alex aşık olacak mı bana? İletişime girecek mi? Evet, bugünkü konumuz aşk. Alex şu anda başka şeylerin <laughs> derdinde, aşk konusunda belki şüpheli ama hmm, ilerleyen günlerde senin kalbini çalmak için uğraşacak diyebilirim. Ama kalbinin çalınması gerektiği imajını vermen gerekiyor. Onu da sakın unutma. Evet, rica ederim. Güzel sorular geldi. <laughs> Saat bire yaklaşıyor. Az sonra ezan okunacağı için de çok da fazla uzatamayacağım arkadaşlar. Kesmesin konuşmamızı. iki üç dakika kaldı. Ben bugünün aşk enerjisi içinde bir enerji kartı çekmek istiyorum. Bakalım enerji kartı Bize ne tavsiyelerde bulunacak? Hemen şöyle bir keselim ve şunu çekmek istedim. Aa, çok güzel. <laughs> Ya enerjimiz neredeyse kartlarımız da öyle geliyor gördüğünüz gibi. Kalp tutan erkek geldi. Gerçekten romantizmi hissettirecek. Romantizmin içinde olacağınız, paylaşımda olacağınız, duygularını e, tüm hücrelerinize kadar yaşayacağınız e, bir eril enerjiyi müjdeledi. Eğer siz ve beni dinleyen kişi de bir eril enerji iseniz, kalbinizi tutup karşınızdaki dişil enerjiye adım atmak istediğiniz e, dişil enerjiye doğru lütfen hamlede bulunun ve bugünün enerjisini taçlandırın demek istiyorum. Çok keyifli, çok güzel bir e, kart geldi. Yeter mi? Yetmez. E, çok güzel bir olumlama yaptık ama e, aşk enerjimiz için Melek Mikail'in kartlarından da güzel bir olumlama alalım arkadaşlar. Hemen onun içinde eminim ki güzel bir kart gelecek. Oo, çok güzel, çok mükemmel. Bende asılıdır hatta bu kart. Çok mükemmel. Kafanızda gene söylüyorum size, soru işaretiniz var ise lütfen bunu e, bertaraf edin. Gülse hemen sana aşk geliyor mu soruna bir kart çekmek istiyorum arada. Gülse şu kafadan bir çık ya, gelir mi gelmez mi? Ay gelirse ben çok yorulurum. Acaba ben ne yaparım deme, deme, deme. <laughs> Rica ediyorum Gülsevcim, deme artık, çık şu kafadan. Ee, sen yani yol gidene güzel. Senin de adım atıyor olman gerekiyor ama ne olur gözünde büyütme şu işi. O kadar keyifli bir şey ki aşık olmak, ne olur yaşayın. Evet, duamızı ediyoruz ve bugünkü yayınımızı kapatacağız arkadaşlar. Soruşturduğunuz kişi güvenilirdir dedi kartımız. İnanç sahibi olduğum için teşekkür ederim. Böylece ilişkilerde, Gülsev sana geliyor. Şu an ezan da başladı. İlişkilerde kalbimi daha çok açabileceğim. Tekrar ediyorum. İnanç sahibi olduğum için teşekkür ederim. Böylece ilişkilerde kalbimi daha çok açabileceğim. Beni koruduğun, hayatımda sadece güvenilir insanların olmasını sağladığın için sana müteşekkirim. Yaradan'a <laughs> şükürler olsun ve amin diyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Aşk ile dolu, e, duyguların, aşkın yaşandığı, sevdiğimiz, sevildiğimiz muhteşem bir gün olsun. Tekrar bay bay, görüşürüz. Yarın sorularınızla gelin yine.